Arkadaşlar merhaba. Şimdi adım adım web sitemizi mobil uyumlu hale getireceğiz. Bunun için ilk olarak ekranı küçülttüğümde bir tane benim burger menümün olması gerekiyor. Yani üç tane çizginin olan böl- şeyin olması gerekiyor. Bunun için geleyim buraya, diyeyim ki ba nav diyeyim mesela. Navbar desem çıkar mı? Evet, çıkıyor. Şunlardan bir tanesine ihtiyacım var. Tabi bunlar pro. Biz ne yapacağız? Ücretsiz olanı kullanacağız. Şöyle bunu kopyalayayım ya da açık kalsın. İlk olarak burada eee, login ve register'ın altına yeni bir tane div tanımlayacağım. Div class diyeceğim. Şöyle kapatalım. Ve bunun içine barımızı yapıştıralım. Şu an sayfama geldiğimde bu burada gözükecek. Ama ben bunu sadece ve sadece e, ekranımı küçülttüğüm zaman görünmesini istiyorum. Bunun için öncelikle şöyle bir iki tane kod yazalım. Diyelim ki e, text x large diyelim. İlk yaz boyutunu belirleyelim. Sonra bir renk verelim buna. Text gray şöyle yedi yüz diyeyim. Daha sonra cursor'una pointer diyeceğim. Neden? E, mobilde kullanılacağı için o yüzden dolayı bu şekilde yazacağım. Daha sonra M L dört diyelim. Şimdi küçültme kodlarına başlayalım. Şöyle tekrar bakıyorum. Evet, şöyle cursor'una geldiğimizde gördüğümüz gibi ne oluyor artık? El işareti oluyor. E, normal linkmiş gibi. Şimdi buraya ne yapacağım? Diyeceğim ki ilk olarak e, şöyle bakalım. Diyor ki burada x large bin iki yüz seksen ise diyor. Biz ne yapacağız? Bunu x large bin iki yüz seksen ise öncelikle gizlememiz gerekiyor. Diyeceğim ki x large hidden, daha sonra block ekleyeyim yine aynı şekilde, hover text, ee, bu arada text'e de şöyle bir renk ekleyeyim. Blue diyeyim mesela. Blue iki yüz diyelim. Şöyle bakalım. Şimdi sayfamı şöyle tekrar bakacağım. Enter'a bastığımda artık yok. Benim sayfam büyük olduğu için belki. Ama şu an tekrar küçülttüğümde yine bu şekilde var. Mesela bin iki yüz seksendeyim şu an. Şöyle bakalım hatta şeyine. Şu an kaçtaymışım ben? bin üç yüz dörtteyim. Şu an yok. bin iki yüz seksene doğru geldiğim zaman otomatikman artık çıkıyor. Evet. Şimdilik burada duralım. Bir sonraki derste artık geri kalan elementleri gizleyerek yavaş yavaş gideceğiz. Bir sonraki derste görüşürüz.